Merhaba değerli dostlar. Bu videoda sizlere İzmir'de yaşayan kadının iddiasına göre cinle evlenip onlardan hamile kaldığı bir hikayeyi anlatacağım. Kanalımızda insanların yaşadığı esrarengiz olaylar anlatılmaktadır. Kanalımızda bunun gibi birçok videolar bulunmaktadır. Kanalımızdaki diğer videolara da göz atabilirsiniz. Şimdi hikayemi anlatmaya başlıyorum. İyi dinlemeler. Hikayemi anlatmaya başlamadan önce lütfen bu anlattıklarım için benim hakkımda kötü düşüncelere kapılmanızı istemiyorum. Hiç kimsenin benim yaşadıklarımı yaşamasını inanın ki istemem. Çünkü o kadar ağır travmalar yaşıyorum ki inanın bana bunu kelimelerle anlatmaya ne zaman yeter ne de gücüm yeter. Her gün işkence görmek, korkutulmak, siyah gölgeler görmek ne demek bilir misiniz? Bilemezsiniz. Çünkü yaşamadınız. Benim adım Bahar. Şu anda 32 yaşındayım. Yalnız yaşıyorum desem de inanmayın. Fiilen yalnız yaşasam da benimle yaşayan onlarca varlık var. Onlarca diyorum çünkü ben bir kabilenin gelini oldum. Esiri oldum demek daha doğru olur. İzmir, Buca'da yaşıyorum. Bir fabrikanın yemekhanesinde bulaşıkçılık yapıyorum. Ailem beni terk etti. Daha doğrusu sen cinlenmişsin deyip beni terk ettiler. O zamanlar Güneydoğu'da bir şehirde yaşıyordum. Doğma büyüme o taraflardanım ama bu yaşadıklarım beni şehir değiştirmeme mecbur etti. 16 yaşımda başladı her şey. O zamana kadar neşeli, sevecen ve ailesinin biricik kızıydım. Esmerdim, uzun saçlarım vardı, kömür karası gözlerim vardı. Şimdiden bile seni oğluma alacağım diyen teyzelerin sayısı bir hayli fazlaydı. O zamanlar küçük bir kasabada yaşadığımız için hep göz önünde olurdum. Güzelliğim göze batardı. Ama ben yaşım küçük olduğu için evlilik düşüncesinde değildim. Aslında aşık olduğum çocukluk aşkım vardı. Aynı gün doğmuştuk onunla. Annemin teyzesinin oğluydu. Gizli gizli dere kenarında buluşur, el ele, diz dize vakit geçirirdik. Bu kötü olayları 18 yaşıma girdikten sonra yaşamaya başladım. İlk önce kötü rüyalarla göründüler bana ama sadece seslerini duyuyordum. Issız bir mezarlığın ortasında çırılçıplak görüyordum kendimi. Karanlığın içinden kahkaha sesleri geliyordu. Bize gel, bize gel, her şeyinle bize gel. Sen seçildin, sen özelsin, sen bizimsin diye sesler duyuyordum. Her gece aynı rüya. Gözümü kapatsam kendimi o mezarlıkta buluyordum. O kadar etkileniyordum ki Artık sabah uyandığımda altımı ıslatmış olarak buluyordum kendimi. Daha sonra rüyalar bitti ama bu sefer gerçek hayatta varlıklarını hissettirmeye başladılar bana. Bir gece yatağımda uyurken saçlarımın okşandığını hissettim. Gözümü açmak istedim ama açamadım. Rüya ile uyanıklık arasında olursunuz ya, öyle bir durumdaydım. Bu annemin sesiydi. Benim güzel kızım, tatlı kızım, büyüdün de gelin mi oluyorsun? Senin gibi güzel bebeler mi vereceksin bize diye söyleniyordu. Gözümü açabilmiştim. Başımı kaldırıp saçımı okşayan anneme baktığımda simsiyah bir çarşaf vardı üzerinde. Ben anneme, anne neden bu kara çarşafı giydin? Yoksa kapanmaya mı karar verdin dedim. Ama annem bana cevap vermiyordu. Defalarca bu soruyu sordum ama cevap vermedi. Yüzünü de göremiyordum. Ama sesi annemin sesiydi. Daha sonra hiç cevap vermeden yanımdan kalktı. Odadan çıktı. O an uykumdan uyandım. Bu bir rüya olsa da gerçekçiydi. Rüya mı yoksa gerçek mi? İkisinin arasında kalmıştım. Mutfağa gittim. Mutfağa girdiğimde yine o çarşaflı kadın vardı. Tezgahta bir şeylerle uğraşıyordu. Yanına gittim. Anne, Allah için şu çarşafı üzerinden çıkar. Çok çirkin görünüyorsun. Yakışmamış. Şeytanlara benzemişsin dedim. Dedim ama annem yine yüzüme bakmıyor, tezgahta elindeki bıçakla bir şeyler doğruyordu. Anneme yaklaştım. Giydiği çarşafı tutup çekmeye, çıkar şunu demeye başlayınca bir anda bana döndüğü gibi kolumu tuttu. Bir tokat attı. Ben yere düştüm. Çarşaflı bağırarak bunu çıkarmamı mı istiyorsun dedi. Sesi annemin sesine benzemiyordu artık. Bir anda çarşafını çıkarttı. Size yemin ederim yaban domuzunun ayağa kalkmış hali gibiydi. Üzerime atladı. O kötü kokusu ile beni öldüresiye dövmeye başladı. Ben onun altında çırpınıyordum. Elinden kurtulmaya çalışıp çığlık atıyordum. Kendimi kaybetmişim. O anda bir tokat ile kendime geldim. Sakin ol kızım, ben yanındayım. Topla kendini diye ağlıyordu. Bu annemdi ama ben onu halen annem suretine girmiş çarşaflı zannediyordum. Hayır, sen benim annem değilsin. Beni bırak. Sen şeytansın deyip bağırıyordum. O anda üzerime dökülen su ile kendime geldim. Babam üzerime bir kova soğuk su dökmüştü kendime gelmem için. Karşımda annem ve babamı görünce ağlamaya başladım. Biraz sakinleştikten sonra babam beni doğrulttu. Elindeki bıçağı gösterdi. Bunu sen mi yaptın dedi. Neyi diye sordum. Babam ise bana mutfak tezgahını gösterdi. Kalkıp tezgaha baktım. Bakar bakmaz da kusmaya başladım. Tezgahın üzerinde bahçemizde beslediğimiz yeni yavrulamış kediyi yavrularıyla beraber doğranmış halde gördüm.
Korkunç bir görüntüydü. Dayanamadım. Bayıldım. Ayıldığımda başucumda Kur'an okuyan erkek sesi geliyordu. Babam cami imamını çağırmıştı bana okuması için. Bu olaydan sonra bir süre bir şey yaşamadım. Yaşamadım ama hep hissettim. Evin içinde dolaşan gölgeler, adımla seslenmeler, kahkaha sesleri. Aylarca hissettim bunları. Ama adımın deliye çıkmaması için hiç kimseye bir şey anlatmadım. Hikayemin başında bahsettiğim çocukluk aşkımla buluştuğum bir gündü. Dere kenarındaydık. Bana dayanamadığını, beni isteteceğini söyledi. Ben karşı çıktım. Çünkü daha askere gitmemişti. İkimiz de 18 yaşındaydık. Hayatın zorluklarına karşı mücadele edemezdik. Bunu ona da dedim ama böyle gizli gizli buluşmaktansa en azından nişanlanalım. Rahat görüşelim. Askerden gelince evleniriz dedi. Onun bu kararlılığı karşısında bir şey diyemedim. Peki sen bilirsin, yolla anneni, bakalım bizimkiler ne diyecek dedim. Sevindi. 2 gün sonra annesi annemle konuşmak için bize geldi. Annem de eşimle konuşayım, sizden iyisini mi bulacağız diyerek konuya yeşil ışık yaktı. Benim sevinçten ağzım kulaklarımdaydı. Annem konuyu babama açtığında babam yok dese de kabul etti. 2 gün sonra istemeye geleceklerdi. Bu 2 gün boyunca İrfan'la hiç görüşmedik. Büyüsü bozulsun istemedik. Ertesi gün gece uyumak için odama girdiğimde içime büyük bir karamsarlık saplandı. Odanın havası ağır geldi. Kötü bir şey yaşayacağım belliydi. Odayı havalandırsam da fayda etmedi. Hayır olsun diyerek yatağıma girdim. Geçer geçmez uyumuşum. Rüyamda yine o mezarlığın içinde çırılçıplak gördüm kendimi. Yine konuşma sesleri, yine kahkahalar. Sen bizimsin. Bizden başkasının olamazsın. Bize kimse ihanet edemez. Seni öldürürüz gibi konuşmalar duyuyordum. Mezarlığın içinde yürümeye başladım. Karanlığın içinde az ilerimde dev gibi alev yanmaya başladı. Bir anda alevlerin etrafında koşuşturan ve çığlık atan kara çarşaflı kadınlar vardı. Ben korkuyla ve istemsizce oraya doğru ilerlemeye başladım. Gördüğüm manzara dehşet vericiydi. Alevin yanında kendimi gördüm. Ne olur yapmayın, bırakın onu, onun suçu yok, beni alın diye bağırıyordum. Film gibiydi her şey. Ardından da İrfan'ı gördüm. İki tane zebaninin kolları arasında alevlere doğru getiriliyordu. Her şeyi kabullenmiş gibi tepki vermiyordu. Bir anda zebaniler İrfan'ı alevlerin içine attı. İrfan acılar içerisinde çığlık atıyordu ki uykumdan uyandım. Sırılsıklam olmuştum. Odamın içi karanlıktı.
Kalktım, ışığı yaktım. Yatağıma dönmek için arkamı döndüğümde kara çarşaflı bir varlık beni boğazımdan tuttuğu gibi duvara yapıştırdı. Nefesim kesiliyor, konuşamıyordum. Çarşaflı yavaşça yüzünü açmaya başladı. Allah'ım, yüzü yara bere içinde, sapsarı irin akıyordu her yerinden. Leş gibi kokuyordu. Tırnakları sivriydi. Kafası oval şekilde ama tek gözü, tek kulağı ve boynuzları vardı. Bana o korkunç sesiyle sen bizimsin. Bizden biri ile evleneceksin. Bizden olanı doğuracaksın. Eğer bize karşı gelirsen seni burada öldürürüm dedi. Sol omzuma çizik attı. Kanımı akıtıp yaladı. Ben daha fazla dayanamadım. Onun elleri arasında bayıldım. Gözümü açtığımda annem başucumda ağlıyordu. Ne oldu sana kızım? Nedir bu halin diyerek saçımı okşuyordu. Sabah olmuştu. Daha sonra babam yanındaki imamla içeriye girdi. Ben aileme ve imama her şeyi anlattım anlatmasına ama tüm vücudum feci şekilde sızlıyordu. Vücuduma bakmak için üzerime örtülen örtüyü kaldırmak istediğim anda annem izin vermedi. Ama acıya dayanamıyordum. Örtüyü kaldırıp bacaklarıma, ayaklarıma, gözümün gördüğü her yerime baktım ve inanır mısınız bütün vücuduma adeta kan oturmuştu. Anne diye çığlık attım. Ağlamaya başladım. Annem de benimle birlikte ağlıyordu. Daha sonra cami imamı söze girdi. Ne yaşadığını anlat bana kızım dedi. Ben de gözyaşları eşliğinde anlatmaya başladım. İmam çaresiz bir şekilde bu kötü, çok kötü, ben halledemem, yardım almam lazım. Ben bir soruşturayım, size haber veririm dedi. Babam ne kadar üstelese de imam bir şey demedi. Biraz Kur'an okuduktan sonra size haber vereceğim dedi, evden ayrıldı. O gece hiç uyuyamadım. Çünkü korkuyordum. Tekrar o kabusu görme ihtimali bile beni bitiriyordu. Ertesi gün öğlene doğru cami imamı yanında bir adamla bize geldi. İmam ona durumumu anlatmıştı ama bir de benim ağzımdan dinlemek istediği için beni yalnız kalabileceğimiz bir odaya geçirdi. Orada bu adama da başımdan geçen her şeyi anlattım. Adam elindeki kitaptan bir takım dualar okudu. Çantasından çıkardığı bir takım malzemelerle yerde bir şeyler yazdı çizdi. Bir saat boyunca bu adamla odada baş başa kaldıktan sonra adam bana bir şey demeden odadan çıktı. Ben de odadan çıktığımda cami imamı bana sen içeride kal, Biz büyükler senin duymaman gereken bir şeyler konuşacağız dedi. Ben de mecburen odaya girdim. Ama sanki odada varlığını hissettiğim hayali bir şeyler vardı. Çok geçmeden de kulağıma boşuna sevinme, seni bizim elimizden kimse alamaz diye bir ses geldi. Ben korkuyla dışarıya koştum. Duyduğum sesi imama söyledim. İmamın yanındaki adam ise korkma, hiçbir şey yapamazlar. Vesveseler bir süre devam eder ama sonunda Allah'ın izniyle kurtulacaksın dedi. Meğer bana cin musallat olmuş. Beni sahiplenmiş. Aşık cin musallatıymış bendeki. Kendilerinden olan bir cinle evlenmem için beni seçmişler. Eğer evlenmezsem sonum ölüm olabilirmiş. İmamın yanında gelen adam bana muska verdi. Bunu sağ omzunda taşı dedi. Sakın çıkartma. Dediği gibi yaptım. Bu muskayı taşımaya başladığım günden beri hiçbir şey yaşamadım. Onları da görmedim. Ancak belli bir süre sonra rüyamda İrfan'ı gördüm. Rüyamda onunla beraber oluyordum. Daha korkunç olaylar bu rüyayı gördükten sonra başladı. 2 hafta sonra karın ağrıları ve mide bulantısı şikayetlerim başladı. Doktora gittim, strese bağlı dediler. İlaçlar verdiler. Hiçbir faydasını görmedim. Haftalar geçtikçe karnım büyümeye başladı. Bendeki değişikliği fark eden ailem hamile olduğumdan şüphelendi. Hatta babam beni bunu bize nasıl yaparsın diye feci şekilde dövse de ertesi günü doktora gittiğimizde hamile olmadığım anlaşıldı. Ödem dedi, ilaç yazdı. İlaç bu şişkinliğime çare olmadı. Gün geçtikçe de saçlarım dökülmeye, cildim kırışmaya başladı. Bendeki değişikliği İrfan da hissediyor, görüyordu. Benden soğumuştu bile. Hatta beni istemediğini, bana bakınca şeytanı gördüğünü söyledi. Çok ağladım beni terk ettiği için ama yapacak bir şey yoktu. Belki de haklıydı. Bir ay geçti. Bir gece karnıma sancılar girdi. Kasılmalar başlıyordu. Dayanamıyordum. Sanki bütün kemiklerim kırılıyordu. Kendimi dışarıya attım. Evin avlusuna çıktım. Temiz hava alırsam düzelirim diye düşündüm ama ne fayda. Özel bölgemden sıvı geldiğini hissettim. Elimle kontrol ettiğimde kan olduğunu gördüm. Panikledim. Kendimi odunlarımızı ve samanlarımızı koyduğumuz barakaya attım. O kadar acı çekiyordum ki inanın anlatamam. Çok geçmedi. Benden bir parça koptuğunu hissettim. Aynı doğum yapar gibi. Elimle alt tarafımı kontrol ettiğimde elim bir şeye çarptı. Vıcık vıcıktı.
Çığlıklarımı duyan ailem en sonunda beni barakada buldu. Ama hepsi bir ağızdan besmele çekiyor, dualar okuyordu. Ben korkudan onların baktığı yere bakamıyordum. Ne var orada? Bana da söyleyin, korkuyorum diye sayıklıyordum. Babam eline aldığı bir çuvalla besmele çekerek yanıma geldi. Yerden bir şey aldı. Çuvala sardı ama sanki çuvalın içinde canlı bir şey vardı. Barakadan çıktı. Annem de beni kaldırdı, banyoya soktu, temizledi. 2 saat sonra babam geldi. Annem babama ne yaptın diye sordu. Hallettim, merak etme dedi babam. Meğer ben o gece bir cin bebeği doğurmuşum. Babam da onu alıp ormanın ortasına götürüp öldürmüş ve gömmüş. Sonradan öğrendiğime göre maymuna benziyormuş. Belinin altı insan ama bel üstü tıpkı bir maymunmuş. Babam doğurduğum o yaratığı öldürdükten sonra hayatımız tamamen perişan oldu. Ertesi günü babam yine o imamın bulduğu adamın yanına gitmiş. Adam o öldürdüğü varlığın cinlerin bebeği olduğunu, benim cinlerden hamile kalıp onu doğurduğumu, babamın onu öldürdüğü için musallatın bütün aileye geçtiğini, diyet almadan da ailenin üzerindeki musallatın bitmeyeceğini, eğer diyet ödenirse kurtulabileceğini ama benim kurtulamayacağımı söylemiş. Adam bunu babama dedikten sonra babam eve geldi. Yüzü asıktı. Durumu anneme anlattı. Ama benimle konuşmuyordu. En kısa zamanda ilmi kuvvetli birini bulmam gerekiyor diyordu. O gece yine bir rüya gördüm. Rüyamda 5 yaşındaki kardeşim çarşaflı kadınlar tarafından paramparça edilip öldürülüyordu. Biz diyetimizi aldık ama sen halen bizimsin diyordu. Çığlık çığlığa uyandım. Uyandım ama içeriden annemin çığlık sesleri geliyordu. Kendi durumumu unutup içeri annemin yanına koştuğumda annemle babamı kardeşimin odasında buldum. Kardeşim ölmüştü. Her tarafı mosmordu. Ben yere diz çöktüm. Ağlıyordum. Babam üzerime yürümeye, her şey senin yüzünden lanetli ucube, senin yüzünden kardeşin öldü diyerek beni tuttuğu gibi bu evden defol git, bir daha da gelme dedi. Beni evden attı. Gecenin kör karanlığında dışarıda kaldım. Nereye gideceğim konusunda hiçbir fikrim yoktu. Çaresizce odunluğa gittim. Geceyi orada geçirdim. Sabah olduğunda annem yanıma geldi. Al şu parayı, git buradan. Yoksa baban seni öldürecek dedi. Bana birkaç parça kıyafet verdi. Kardeşimin cenazesine katılamadan evden ayrıldım. Artık bir ailem ve bir evim yoktu. Kadın başıma, koskoca dünyada tek başıma kalmıştım. Nereye gideceğimi bilmiyordum. Otogara gidip uzaklaşabildiğim kadar uzaklaşmak istiyordum.
İzmir'e geldim. Bilmediğim bir yerde tek başımaydım. Birkaç gün ucuz pansiyonda kaldıktan sonra kendime bir iş buldum. Para biriktirene kadar çalıştım. Bu süre zarfında çalıştığım yerin lojmanında kaldım. Daha sonra bir ev buldum. Genç olmamın ve yalnız bir kız olmanın zorluklarını elbette yaşadım. Onları anlatmıyorum bile. Şu an 32 yaşındayım. O günden beri beni ne annem aradı ne de babam. Ben birkaç defa aradım ama sesimi duyar duymaz telefonu yüzüme kapattılar. Zaman bir şekilde geçiyordu ama yaşadığım kabuslar, gördüğüm varlıklar geçmiyordu. 22 yaşına gelmiştim. Bir gece evde uyurken odamdan gelen tıkırtılara uyandım. Korku ve panikle acaba hırsız mı girdi diye kalktım. Evi kontrol ettim. Ev zaten iki odaydı. Evde kimse yoktu. Tekrar odama döndüğümde o korkunç manzarayla karşılaştım. Simsiyah bir varlık vardı. Sadece gözleri bembeyazdı. Bana bakıyordu. Ben kıpırdayamıyordum. Yavaş yavaş yanıma yaklaşırken tıpkı bir insan görünümüne bürünüyordu. En sonunda da insan şekline büründü. Benden korkma. Benim sana zarar verme gibi bir niyetim yok dedi. Elimi tuttu. Tuttuğu anda da kendimi o karanlık mezarlıkta gördüm. Ama üzerimde bu sefer siyah bir çarşaf vardı. Yanımdaki varlık da simsiyah giyinmişti. Önce beni bir mezarlığın başına götürdü. Bu mezar kimin biliyor musun dedi. Hayır dedim. Bu mezar senin kardeşinin mezarı dediği an ben ağlamaya başladım. Onu sen öldürdün diyerek ona saldırmaya başladım. Ama ona gücüm yetmiyordu. Hayır, onu ben öldürmedim. Ben değil ama onu bizimkiler öldürdü. Baban yüzünden öldü kardeşin. Çünkü baban bizim bebeğimizi öldürdü dedi. Biz de diyet olarak kardeşini seçtik. Eğer kardeşini seçmeseydik sen dahil bütün aileni öldürecektik dedi. Ben korkudan sesimi çıkartamıyordum. Ardından elimi tuttu. Kalabalık bir topluluğun içinde buldum kendimi. Meğer düğün yeriymiş. Mezarlığın ortasında onunla evlendik. Gözümü yatağımda açtım. Çok şükür her şey rüyaymış dediğim anda rüya olmadığını anladım. Çünkü karşımda o vardı. Onunla yaşamaya mecburen alışacaktım. Uzun yıllar onunla yaşamaya alıştım. Ondan bir çocuğum daha oldu. Hamilelik dönemim 5 ay sürdü. Doğum anında yine o çarşaflı kadınlar vardı. Bize göre bir kız, onlara göre bir cinniya dünyaya geldi. Doğar doğmaz onu benden aldılar. Kendi alemlerine götürdüler. Belli zaman sonra evde tek başımayken diğer odadan adımı seslenen bir ses duydum. Gittiğimde karşımda bir kız çocuğu vardı. Bana anne dedi. O an gözlerim doldu. Ondan korkmadım.
Çünkü onu ben doğurmuştum. Bunu hissettim. Koşarak ona sarıldım. Bana bizim alemimizde kalamayacağını ama belli zamanlarda beni ziyaret edebileceğini söyledi. Tekrar gitti. Yıllarım bu şekilde geçiyor. Mutluyum. Evlendiğim cine de alışmıştım. Aradan yıllar geçti. Ailemin yüzünü bile unuttum. Öldüler mi, yaşıyorlar mı bilmiyorum. Beni ucube diye ilan edip kapıya koymalarını hiç unutamıyorum. Hiçbir suçum yokken beni bu şekilde dışladılar. Belki sağlam bir ilim sahibi insan bulsalardı ne kardeşim ölecekti ne de ben bu korkunç hayatı yaşayacaktım. Bu hayatı yaşamayı ben seçmedim. Şimdi bana kurtulmak ister misin diye sorsanız, hayır, istemiyorum. Çünkü alıştım. Maddi bir vücudu olmasa da bir kızım var. Her şeyden önce ben yine hamileyim. Bu bebek yine cin eşimden. Doğumuma kısa bir zaman kaldı. Vakti zamanı gelince o çarşaflılar yine doğumuma yardım edecekler. İşte benim hikayem de böyle. Belki inanmayacaksınız. Bu kadın deli diyeceksiniz. Belki bana küfür edeceksiniz ama söylediğiniz hiçbir şey benim hayatımı değiştirmeyecek. Ben buyum. Hayatım da bu. Allah'ım hiç kimseye böyle ağır bir şey yaşatmasın. Çok zor. Çalışıyorum ama hiçbir şekilde sosyal yaşantım yok. Evden işe, işten eve. Sanırım onların kölesi haline geldim. Bu şekilde doğmadım ama belli ki bu şekilde öleceğim. Anlatabileceklerim bu kadardı. Beni yadırgamayın. Sadece dua edin. Allah'a emanet olun. Hikayemizin sonuna geldik. Hikayemizi beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın.